Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Özleştik bayağı, farkındayım ama konuşacağız. Bol bol konuşacağız arkadaşlar bugün. Şurada ilk başta adamları bir temizleyelim. Aha da nereye gidersin? Sen hemen bir haritaya geri dön. Buralarda işiniz yok. Sağda da bir adam var. Bak sakın onu aklına geçirme. Bu ev benim. Sen de haritaya geri dön. Arkadaşlar uzun süre ayrı kaldık ama geldim. Geldim. Bir uzun süre daha ayrı kalmayı düşünmüyorum artık. Merak etmeyin. Vallahi nazar var bizde. Adam atladı ama buraya gelmedi sanırım. Nazar var bizde. Gerçekten nazar var. Okutup üflemek lazım. Kurşun döktürmek lazım. Ama kurşun döktüremediğim için sıkıyoruz bugün. Hadi bakalım. Karşı tarafta bir adam vardı. Duydum sesini. Ben şu molotofu al. Al kardeşim şunu. Aha da yandım. Yanmadı mı? O zaman buna patladım. Al bakayım. Geliyorum o zaman. Ay yukarıda da bir adam var. Görme beni. Görme görme görme. Tamam. Gördü mü? Gördü galiba. Yo. Sen görmedin mi beni? Alt kattaki adam sandı herhalde beni. Tamam. Onu da gördüm. Yukarı mı çıkıyorsun? Al o zaman şu dans eden bombamı. Şimdik. Geldim. Ee, ah, o ne? Baygın dızladım. Adamların baygınını dızladım. E, gelmeyeceksen. Bak ya, bak nefessiz pusmuş orada. Var mı arkadaşın? Yok. Tamam. O zaman hemen şurada bir kitimizi dönelim. Sol taraf bayağı kalabalık. Aha da benim... Başkaları da benim baygınımı dızladı. Yani ne ekersen onu biçersin bu hayatta. Siz de çok ses çıkarıyorsunuz. Şu bombamı alın bakayım. Aha da gördüm. Bu bomba size gelsin. Al bakayım şunu. Hop. Aa nasıl? Adamın kafasında patladı bomba. Neyse halledeceğiz. Önemli değil. Halledeceğiz. Bekleyin biraz. Şu portalı şuraya doğru atabilirsem. Tamam. Geldim. Şimdik. Kaç kişiler? Tamam bu bir. Geliyor diğeri de. Ah be kardeşim. Ay karşıda da biri var. Tamam o da gitti. Bu iki. Diğer arkadaş, arkadaşı da geliyor. Büyük ihtimalle bunlar kankalar. Şuradan hemen katmerimizi yiyelim. Oh afiyet bal şeker. Gelecek misin gelmeyecek misin?
Galiba gelmeyecek. Bomba atar diye korktum, şu an yukarı çıkamadım ama. Gidiyor. Kız nereye gittin? Şöyle şuraya portalımı atabilirsem gözüküyor mu? Aa, oraya portal atmışlar. Ne alaka? Gördüm. Ay hayır. Kaçırdık. Boşuna da ses vermiş olduk. Kardeşim sen orada bekleme. Al bakayım şunu. Ah orada adam. Çok vurdum. Nasıl bayılmadım? Aha da yandı. Molotofa yandı. Geliyorum. Bekle beni. Ay bir adam daha var. Kankaları geldi. Hop. Tamam. Allah. Oy kaç kişiler? üç. Bir daha var. Alt tarafta bir daha var. Molotof attı. bir ve dört kaldım galiba ben bunlarla. bir versus dört kaldım. Hayır hayır hayır. Ne? Nasıl yandım ona ben? Burayı yakacaklar. Adam buradan geliyor. Aha da baygınımı çekti. Hain insan. Ha, o zaman üç kişiler bunlar. Tamam. Birini öldürdüm zaten. Gördüm. Kardeşim. Sen bir gel bu baygınım için. Bugün çok baygın çektirdik. Vallahi ben bu adamları oynamadan adamlar bana oynamayacak. Aha da. Oy oy. Çok iyi vurdum. Tamam sen de gittin, son bir. Gel gel sen de gel. Eceline doğru koş. Bak gelmiyor hala. Sen gelmezsen ben de gelmem. İki saattir oradasın. Şu dans eden bombayı atıp rushlasam mı acaba? Şunu şöyle bir al bakayım sen. Ay gitmedi. Gitmedi. Adam orada, bana bir bomba lazım. Bak loot'a sıkma, sakın sıkma. Vallahi bozuşuruz. Aha da bombamı buldum. Artık işim bitmiştir. Gel bakayım buraya. Al şunu. Ah, ay o da bomba attı. O adam nasıl patlamadı? Çok saçma. Kardeşim bir sis fake'im var. Al bakayım şunu. Allah. Hayır hayır hayır. Dur bir tane daha atayım. Geliyorum artık. İşte bu kadar. on kill ve burası temiz arkadaşlar. bir versus dördümüzü de mis gibi attık. Sona bu yakışırdı. Gideyim Alaaddin'imden hemen dileğimi dileyeyim. dört gündür yoktum arkadaşlar. Instagram'dan o kadar çok merak eden yazan vardı ki hepinize teker teker teşekkür ederim tekrardan. Cevap vermeye çalıştım zaten ama gerçekten çok mutlu ettiniz. İyi ki varsınız. Şu Alaaddin'imden de hemen yüz bin abone olmayı diliyorum. Bundan sonra ara vermek yok arkadaşlar. Merak etmeyin. Videoları bol bol çekeceğiz. Oy sekiz x verdi. Ver silahımı ver, ne verdin? A M R alırım. Severiz. Her şeyimi buldum. Lootum tamam.
Burada var mı birileri? Ay, red zone var. Aslında yorumlara biri yazmıştı adam olan yerlere atıyor seni diye ama bazen adam hiç çıkmıyor ya da ben mi göremiyorum anlamadım diyecektim. Aha da ses ama o sanırım bot. Bot. Bota A M R mermimi boş harcamayayım, zaten açığa çıkar. E çıkmıyor. İlla kendini getirecek misin bana? Ay yok, adam var. Adama sıkıyormuş. Dur çatıya çıkabilirsem. Aha da çıktım. Gördüm. Gördüm seni. Var mı başka kankam falan? Acele ediyorum. Ne zaman acele etsem bir kankası daha çıkıyor ama. Yoklayıp beni geri gidiyorsun, olmaz ki böyle. Bir kankası vardır diye bir tırsmadım değil. Al bakayım şunu da. Ee, yeter artık ama. Yani hiç göstermeyeceksin belli. Ben geldim. Neredesin? Yanında. Ha kardeşim, ah be. Aldım seni de. Tamam, başka kimse yok galiba burada. Galiba yok. yüz on altı paramız var arkadaşlar. En iyisi markete gidelim. Hem M dördümü alayım hem de fişeğimizi alalım. Fişeksiz maç geçirmiyoruz biliyorsunuz ki. İlla o fişek atılacak. Aldım M dördümü, fişeğimi. Sağdan adamlar sıkıyor. Ben bu adamları alana kadar siz de bir beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ederim. Ama bunlar bot mu? Adamı mı baymış bot? Niye benden kaçıyorsun? Bak bak. Galiba adamı baydı bot. Adam da benden kaçıyor. Ya da ikisi de bottu, anlamadım. Gel bakayım. Sen nereye? Tamam. Başka da bir şey yok zaten. Bunlar büyük ihtimal... Aha adam sıkıyor. Dur dur geliyorum kardeş. Bekleyin beni. Bunlar gerçek sanırım. Büyük ihtimalle gerçekler. Aldım alımı. Şimdi neredesiniz? Ay sağda ses. Adam geldi. Aa yok. Bu da bot. Kız. Bot partisi mi yapıyorsunuz? Senin kilin zaten gelir. Ben şu adamları kaçırmayayım. Gelin bakayım buraya. Neredesiniz? Aha da gördüm. Gördüm. Ay Allah ne olmuş? Oy hassasiyetim gitmiş. sekiz x var ya, oradan oraya gidiyordu. O hassasiyeti düzeltmem lazım. Neyse ki vurduk adamı. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi oy burada adamları öldürmüş. Fişek mişek atılmış burada bir sürü A V M. İşte benim A V M'm. Aldım vallahi. Başka ne var? Şu A M R mermilerini atmayayım da başka bir adam gelip almasın. P doksan. Oy bunda da A M R var.
Neyse, mermisi az kalmış zaten. Almayacağım A M R'yi. A V M'yi daha çok seviyorum arkadaşlar. Daha seri attığı için bilmiyorum, daha güzel benim için. O yüzden A V M. üç tane drop atmış. Ona mı gitsem, alana mı gitsem? Alana gitmek daha mantıklı. Zaten her şeyim var. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi mi? Nasıl gidiyor hayat? Dur. Aha da araba var altta da. Ben adamlardan daha önce inebilirsem çok güzel olur. İndim. Geliyorum. Gördüm. Aa, baygınım gelmiş. Ben adam bayıldı sandım. Gitme gitme. Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorsun? Kankanız var mı sizin? Aha da gördüm. Ay Allah'ım, o ne biçim bir spreydi. Ay vallahi var ya. Çok kötü sprey attım. Yeteneğimi kaydetmişim şu dört günde. Okuyun üfleyin bak. Aha. Nazarlara geldik. Vallahi nazarlara geldik arkadaşlar. Var mı başka biri? Bu adamları yukarıda vurmuştum. Ama kankaları olabilir, kurtarabilir. Şöyle bir yukarıdan baksam nasıl olur? Aha da gördüm. Kardeşim, ses vermeseydin senin için daha hayırlı olabilirdi. Ama yanlış yaptın. İndim. Bak bak bak, arkadaşlarını kurtaracak. Öyle bir dünya yok. Gel bakayım buraya. Daha size kaç tane bir versus dört atacağım? Yeter bence. Ee, kurtardı mı? Sen bir şöyle yan bakayım orada. Kurtarmış olabilir. Kesin kurtardı. Ama atlamadılar. Gemiye falan da atlamış olabilirler, bilemedim. Vallahi bekliyorum ama gelen giden kimse yok gibi. Vallahi bekledim arkadaşlar. Gelen giden kimse yok. Alan dışı kaldı zaten. En iyisi alana gitmek. yirmi kilimizi almışız, daha yirmi kişi var. Haydi bakalım. Bugün geri dönüşümüz muhteşem oluyor. Ne o? Tekne geldi. Tekne mi o? Ne o? Göremedim de tam. İki kişiler. Hassasiyet hala kötü. Hassasiyet hala çok kötü. Böyle sıkamam adamlara. Kardeşim dur. Vallahi öyle de böyle de sıktık. Göstersenize bir daha. Aha da gösteriyor. Bak bak bak. Kendine güveniyor. Ama benim şu hassasiyeti yapmam lazım çünkü çok kötü. İnanılmaz kötü. Şuraya yatsam beni kimse görmez bence.
E hassasiyetim. Ay sekiz, sekiz yapmışım. Ne alaka? Neredesiniz? Adamlar nereye gittiler şimdi? Halıyla görmem daha iyi olur. Halımın da çok benzini yok. Allah, gördüm birini. Birini gördüm. Sakin ol, sakin. Şuraya geçersem bence görürüm. Hop, geldim. Hatta akıl oyunları bak şimdi. Şunun tepesine çıkınca işleri bitmiş olacak. Hop. Aha da gördüm. Kardeşim, ne yapıyorsun? Bak kabak gibi açıkta kaldın öyle. Koşulur mu öyle? Kankasını tam göremedim. Şöyle tepeden dolaşıp bence görürüm diye düşünüyorum. Aha da gördüm seni. Gördüm. Bekle. Sakın sıkayım deme. Senin de ecelin olacağım. Bekle. Kankan lobiye dönmüştür. Bak. Sıktığın için pişman olacaksın şimdi. Hop, geldim. Yanlış yerde indim ama dur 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 sakin ol. Hop geldim. Ay halı geldi. Halı geldi. Bunun kankası olabilir mi? Bak bak bak. Tepemde geziniyor bir de. Kesin bunlar kankalar. Kesin. Dur eve tekrar geçersem. Hala sıkıyor. Bu da hala beni takip ediyor. Diyor ki illa gel sen beni öldür. Tamam. İndim şöyle. Hop hop hop. O da indi. Ya Ali sen hep havada bayılıyorsun ya. Yukarıda da havada baydım ben onu. Şuraya şöyle çıktım. Seni de gördüm kardeş. İşte bu kadar. Mis gibi bir versus üçümü daha attım. Mis gibi ya. Başka ne olsun? Bunun benzini yoktu. Şununla gezelim. Ee, diğer adamlar nerede? Son on kişi. Alan zaten küçük kaldı. Nerede bu millet? Aha. Ya ben oradan geldim zaten. Kimse yoktu o tarafta. Ay adamlara bak. Ay yok. Benim direkt onlara oynamam lazım. Buradan biraz zor. Allah, onlar da halıyla geliyorlar. Ne yapıyorsunuz? Ay yok, bunlar kalabalıklar. Halıda iki kişi var. O zaman son dört bunlar mı kaldı acaba? Bilemedim. Dur tekrar aynı yerimi aldım arkadaşlar. Tamam. Şimdik. Hala oradalar. Oy fişek attı.
Gitme gitme, nereye gidiyorsun? Hayır ya. Ay birinde kar doksan sekizi var ama nereden sıktığını göremiyorum. Evlere mi geçsem acaba ben ya? Ay hayır hayır hayır. Sakin sakin sakin. Kız sen nereye geldin buraya? Dur bekle. Bak iki tane de fişek atmışlar adamlar. Ay benim de fişeğim vardı. Dur. Ay burada da adam var. Sen neredesin? Benim de fişeğim vardı. Unuttuk fişeği. Geldi. Ha, diğer adamı da gördüm. Şu. Tamam. O gitti. Dur. Kankan da sana geliyor. Ben de sana gelirim. Seni kurtarabileceğini mi düşündün? E, gel kardeşim sen de. Gördüm diğerinde. Fişeğin orada bir adam var. Bunlar son... Hayır. Ay, hayır, hayır. Sol tarafa da biri geçmiş. Ne ara geçtin oraya? Gelme, gelme. Çok kötü yerde kaldım. Arkaya geçersem tamam. Tamamdır. Hayır, hayır. Bir düştüm. Çok kötü oldu bu. Dur, enerjimizi fullleyelim. Sıkıntı yok arkadaşlar, alacağız. Sanırım biz bir versus dört kaldık. Büyük ihtimalle. Ama nasıl oluyor bu anlamadım. Kardeşim sen bir bayıl. Oradan darlanmaz. Biri de bu tarafa bir yere geldi galiba. Aha da gördüm. Sana da bir bombem var. Okunmuş bombe. Bugün hiç okunmuş bombe atmadık herhalde. Al bakayım şunu. Ama nasıl ya? Nasıl? Geldi. Geldi, çatıya geldi. Al bakayım sen de şunu. Yok. O çok kötü oldu. Süresi yetmedi bombamın. O zaman buna kesin patladın. Bak öyle gelme, korkutuyorsun beni. Vallahi korkutuyorsun. Seni hemen bir çekeyim. Son iki, kaç? İki. Diğerini kurtarmışlar mıdır acaba? Adam bakıyor buraya. Al bakayım sen şu dans eden bombaları. Al bakayım. Ben şöyle bir sol tarafa geçeyim. Şu adamı lootlasam. Yok, kurtaramamışlar. Kurtaramamışlar. Adam öldü. Bombalarımı da buldum. Artık benden kork. Kork benden. Ne yaptın? Aha. Nereye gidiyorsun? Sağ tarafa geçmeye çalışıyor. Evet, diğer kankan nerede? Bak bunlar beni araya alıyorlar. Böyle olmaz ama. Bak şimdi. Bir bombem daha var. Bugün bombelerimde bir sıkıntı var. Dört gün oynamayınca... Aha da gördüm.
Oy tamam. Aa, bu son, son adammış. Başka biri daha var. Hain insan bizi izliyor orada fightlarken. Nerede bu adam? Her an her yerden çıkabilir. Benim bir portal almam lazım. Adamda var mıdır acaba? Sıkma sakın. Bak o kadar sıkmadın. Şimdi de sıkmazsın. Tamam, portalı buldum. Şu çatıya çıkabilirsem bence görürüm. Yatıyor. Adam yatıyor, gördüm. Kardeşim. Ne yapıyorsun orada? Bizi mi izliyorsun? yirmi sekiz kill ve win arkadaşlar.
Victory belongs to us.
İşte bu kadar. Dedim size geri dönüşüm muhteşem olacak dedim. yirmi sekiz kill, dört bin beş yüz yetmiş dört hasarımız var arkadaşlar. Gayet güzel bir maçtı. Bir sürü bir vs dört, bir vs üç attık. Keyif aldığım maçlardan biriydi. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.